Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bazı kargolarım geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Geçen Karaca'nın kendi mağazasına gitmiştim. Bunlardan bulamadım ve istediğim günlük böyle yani hemen işte atıştırmalık bir şeyler yaptığım zaman çatal kaşık 3 al 2 öde kampanyası vardı. Onlardan bulamadım. Daha sonra İnternet üzerinden sipariş ettim. Bu Karaca Linha askılı servis diye geçiyor. Bunun siyahı da var. Resimde gerçekten boyutu çok küçük duruyordu ama geldi ve ben şok oldum. Çok kaliteli duruyor ve fiyatı da çok uygun. 30 liraya aldım bunu. Bunun katlı servisi de var. Peçeteliği de var. Yine siyah rengi de var. Alabilirsiniz yani. Meyve tezgah üstü için meyve. İdeal bence. Meyveleri büyük ihtimal koyarım. Meyve alışkanlığım yok çünkü maalesef. Boyutunu çok beğendim. Bu şekilde. Yine şöyle kaşık, çatal 12.90 tek bir adeti. Siyahı var, mavisi var, grisi var ve ahşap rengi var. Ben mavisi ama koyu mavi olanı tercih ettim. 3 al 2 öde yaparak 2 kişilik bir takım oluşturdum. Fakat 4 adeti geldi. Kaşığının şeklini de çok beğendim. Tam daire değil de oval olarak geçiyor. Ve tuttuğumuzda gerçekten çok hoş. Zarif duruyor. Bakliyatlarımı göstereceğim ama ona geçmeden önce şöyle düştü. Emsan'dan Troy serisi cezve aldım. Trendyol'dan almıştım 49 liraya. Boyutu böyle. İdeal. 4-6 kişilik bile çıkar herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Kenarlarında gold detayları var. Kırmızısı, siyahı var. Güzel. Emsan'ın. Bunun kızartma tenceresini de istiyorum. Bir ara inşallah alacağım onu da. Şöyle koyayım. Şöyle Paşabahçe'den, Migros'tan 1,5-2 ay önce aldım bunu sanırım.
Bakliyat kavanozu aldım. Bunları herkes çok övüyor. Vakumlu. Kesinlikle bozulma, böceklenme yapmıyormuş. Pirincimi, işte bakliyatımı, nohutumu koyacağım. Bir paketten 2 adet çıkıyor. Bunların büyük CC'leri de var. Bir ara onlardan da alacağım. Fakat stoğa gelmiyor çoğu zaman. Ama yerel züccaciyelerde de oluyor sanırım. Biraz daha fiyat farkıyla. Diğer bakliyatlarımı da böyle aldığım yine vakumlulara koyacağım. Bunları da baharatlık olarak düşündüm. 12'şer adet aldım bunlardan. Bir de dönen standlı küçük baharatlıklardan aldık. Onlar da İstanbul'da şu an gösteremiyorum. Tezgah üstünde kullanacağım. 12 adet var üzerinde. Yemek yaparken ideal olur diye düşündüm. Yine şöyle Trendyol üzerinden kahvaltılık çatal aldım. Ama boyutları küçük ya. Bayağı bir hem de. Yani bunların 6 tanesine 38 lira verdim. Yemek çatalı olanları da 38 liraydı. Yani yemek çatalı almak daha mantıklı. Bulabildiğim linkleri koyacağım sizlere. Karaca ve Trendyol olanları. 6 adet böyle. Yine 6 adet biz züccaciyeden aldım 10 liraya. Tereyağı ve reçel bıçağı. Şöyle bambu seti oluşturdum. Kahvaltılık ya da çerezlik. Şöyle işte patates kızartması konulur. Ne konulur? Ekmek, simit, poğaça kahvaltılar için. Bunu 10 liraya aldım. Zeytinlik 5 liraya aldım. Yine peynir olabilir. Yine patates kızartması, menemen tarzı şeyler. 5 liraya aldım. Bunu da 5 liraya. Bunları da çerezlik olarak da kullanabilirim. Yani çoğu aldığımız şeyleri aslında çok amaçlı kullanabiliriz. Bunu da peynirlik olarak. Bunu 10 liraya aldım sanırım. Şöyle bir de servis için tanesi 10 liraya aldım. 4 adet. 6'ya tamamlarım diye düşünüyorum bir ara. Şöyle çok amaçlı sepet aldım. Banyoda kullanırım bunları büyük ihtimal. Çünkü banyoyu bambu istiyorum. Yani kahve tonlarında. Açık kahve tonlarında. İnşallah.
Şöyle LCW Home'dan arkadaşlar banyo için paspas aldım. Herhalde su çok fazla bir şey yapmaz gibi duruyor. Çamaşır sepetimi de hasır sepet almıştım. Bu tonlarda istiyorum banyomu. Allah izin verirse inşallah. LCW Home'un bu göz <laughs> modeli gerçekten bu sene çok fazla gözümüze çarpıyor. Tabaklarda, kahve fincanlarında, kupalarda, çoğu şeyde gördük. Bunu 30 liraya almıştım. Sitesinde sanırım hala var. Siz de bakabilirsiniz. Boyutu çok ideal arkadaşlar. Yani şöyle koyayım. Yakından şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yine yerel bir züccaciyeden şöyle mumluk aldım. Üçlü. Bunlar Trendyol'da 60, 50, 70, 80 diye gidiyor. Hiç gerek yok. Boşuna para vermeyin. Aynı şey yani. Ferforje sanırım bu. 3 adet var içerisinde. Bunu da aksesuar olarak kullanabilirim. Gold'a boyayacağım büyük ihtimal. Çünkü siyah hiçbir şey yok çeyizimde. Hiçbir şey. Genelde hep gold tonlarında. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.